Bu hafta 5 yeni film sinema salonlarında yerini alıyor.
I am honored to introduce to you the creator of the Hunger Games themselves.
Açlık Oyunları serisinin yeni filmi, orijinal serideki olaylardan yıllar önce geçen 10. Açlık Oyunları sırasında yaşananları ve Panem Başkanı Snow'un gençliğini anlatan Açlık Oyunları Kuşların ve Yılanların Şarkısı,
Your role is to turn these children into spectacles, not survivors.
What does my mentor do besides bring me roses?
I do my best to take care of you.
çok dinlenen podcast programından sinemaya uyarlanan komedi filmi Meksika Açmazı
Oğlum ne gerek var şiddete? Sanki ne dedik ya?
Ya şu puanlama oyununu mu oynasak?
E sırası mı oğlum şimdi oyununu oynarız sonra ya.
Ya oynayalım ya, nasıl bir oyun?
Ben çok isterim ha. Biliyor musun? Ben hiçbir zaman karakterim var diye bir açıklama yapmadım bu hayatta, tamam mı?
ve Edis Görgülü'nün başrolde yer aldığı aksiyon filmi Alya'nın yanı sıra Cin Gelini ve Birkaç Mısraymış Meğer izleyicileri bekliyor.
I am honored to introduce to you the creator of the Hunger Games themselves, Dean Casca Highbottom.
Orijinal Açlık Oyunları serisinden yıllar öncesini anlatan Açlık Oyunları Kuşların ve Yılanların şarkısında Panem'in zalim başkanı olarak tanıdığımız Coriolanus Snow henüz 18 yaşında bir gençtir. 10. Açlık Oyunları için mentor olarak seçildiğinde hayatı değişir. Snow, yoksul 12. bölgenin haraç kızı Lucy Gray Baird'e akıl hocalığı yapmakla görevlendirildiğinde büyük bir paniğe kapılır. Ancak Lucy, hasat töreni sırasında söylediği şarkılarıyla tüm dikkatleri üzerine çektiğinde kazanma şanslarına inanmaya başlar. Filmde Snow'a Tom Blyth, Lucy Gray ise Rachel Zegler hayat veriyor.
Enjoy the show. Enjoy the show.
What happens in there, fueled with the terror of becoming prey. See how quickly we become predator? See how quickly civilization disappears?
There's a natural goodness built into us all. We can step across that line into evil or not.
You hear that, boy? It's the sound of snow falling.
How wonderful that we all get to be here for someone's final performance.
It's not just about winning.
Everything is about winning.
You're monsters! All of you!
It's the things we love most that destroy us.
Hoş geldiniz.
Batu diye biri aradı beni. Kapadokya'da halıcısı varmış. Tanıtım videosu istiyor. Kişi başı 10.000 dolar.
Oğlum böyle işler patlar beyler ya.
Abi ben zaten yaz bekarıyım. Hadi gidelim, deneyim olur. Ne olur ya.
2 senedir ayrılmasını beklediğim bir kız var. O kadar güzel ki.
Keşke Kapadokya'ya gelsen de beraber kutlasak.
Tamam lan ben de gidiyorum.
Meksika açmazı ekibi aldıkları iş teklifi üzerine Kapadokya'ya gitmek üzere yola koyulur. Farklı motivasyonlarla gittikleri Kapadokya'da kendilerini bir dizi komik olayın içinde bulan ekip, ilişkilerini sorguladıkları bir açmaza düşer. Türlü şeylerle dostlukları sınanan üçlü, her şeyin üstünden mizahın ve neşenin gücüyle gelir.
Mona Lisa gibi bir şey lan. Öyle bir şey aldım.
Ulan Mona Lisa 100 dolardan fazla vermem bir adam. <laughs> Kendine yani.
Ah, seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde, eller.
Ben kimin günahına girdim de böyle bir gece yaşıyorum ya?
Oğlum ne var bunda ya?
Anama götüreyim de gül reçeli yaparım ben bunu.
Biz bu halıyı ne yapacağız oğlum şu an? Eda'nın arkadaşları mı geliyor bir de?
Ama o sürprizi daha söylemedim size.
<laughs> Saçmalama, biz evliyiz. Böyle şeyler söylenmez.
Tamam gel istersen.
Söylenmeden getirilir yani. Söylenmez.
<laughs> Anlatan ve fazla olmadan Eda ile mutlu bir ömür geçiririm. Amin.
En baştan başlayalım istersen.
Edis Görgülü, Hande Ataizi gibi isimlerin rol aldığı, Yende Persem'in yönettiği ve oynadığı aksiyon filmi Alya, evlenmeden önce hafızası silinen ve gerçek kimliğini bulmak zorunda olan bir ajanın hikayesini konu ediyor. Karanlık bir hükümetin tasarılarının tuvali haline gelen ajan, kim olduğunu bulmak için mücadele eder. Yavaş yavaş geçmişini hatırlamaya başlayan ajan, geçmişiyle ilgili sırları çözdükçe hem gerçek kimliğini hem de şok edici gerçekleri ortaya çıkarır.
Artık inanmıyorum.
Dün gösterdiğim fotoğraflar.
O fotoğraflarla bir yere varamayız beyefendi.
12 ay, 365 gün, 8760 saattir buradayım ben.
Morris'le ortakken geliştirdiğim bir teknoloji sayesinde insan beyninin kapasitesini arttırıp farklı kişilik bölümleri yaratmayı başardım. Burası gözden çıkarılmış ajanları tedavi ettiğimiz oda.
Ben bütün bunların ortasında olmaktan artık sıkıldım Leman. Hastaneyi de sana çalışmayı da bırakıyorum.
Özledin mi beni sevgilim?
Hicr suresi 27. ayet. Cinleri de insanları yaratmadan önce içlere nüfuz eden zehirli bir ateşten yarattık.
Cin Gelini, araştırma yapmak için gittikleri köyde kendilerini beklenmedik olayların içerisinde bulan arkeoloji öğrencisi Selin ve araştırma grubunun hikayesini konu ediyor. Köyde araştırma yaptıkları sırada Selin'in başına beklenmedik tuhaf olaylar gelir. Yaşananlara anlam vermeye çalışan Selin'in aradığı cevaplar köyün delisi Adem'dedir. Kardeşinin başına gelenlerden sonra polis olan ablası Ebru da köye gelir. Fakat onun gelişiyle işler iyice içinden çıkılmaz bir hal alır.
Alo.
Selin ne yaptın sen?
Başımdalar.
Köyüne zarar vermeye gelmedik. Sadece kaybolmadan kaydediyoruz. Kısa süre misafiriz.
Birkaç mısraymış meğer. İki genç arasında yaşanan duygu dolu platonik bir aşk hikayesini konu ediyor.
Okuyacın Mustafa. Okuyacın. Büyük adam olacaksın. Kimseye kendini ezdirmeyeceksin. Söz ver.
Söz baba.
Aras Bulut İynemli'nin Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırdığı Atatürk 1881-1919, yetim bir çocukken bir kahramana dönüşen Atatürk'ün hayat hikayesini konu ediyor. Serinin ilk filminde Mustafa Kemal'in milli mücadelenin lideri olmaya giden basamakları tırmandığı dönemler konu ediliyor.
Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsak ne olacak biliyor musun?
Hiç istemiyor musun Mustafa? Evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın, bir sofra.
Bülbülüm altın kafeste aman.
Gözlerini özledim. Gidebiliriz. Savaşın olmadığı bir yer buluruz.
Vatan terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki sevgilim.
Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimden ne olur?
Gör bak neler olur.
Carol Danvers, prodigal child of the Milky Way.
Nick Fury, my favorite one-eyed man of intrigue.
How goes it out there?
You know, cold, no air, space.
Captain Marvel'ın Marvel sinematik evrenindeki maceraları The Marvels'la devam ediyor. Despot Kree tarafından çalınan kimliğini geri alan Carol Danvers, yüce zekadan intikamını almayı başarır. Ancak yaşanan beklenmedik olayın ardından dünyanın yükünü sırtlamak zorunda kalır. Zorlu bir görevle karşı karşıya olan Carol, bir Kree devrimcisine bağlı anormal bir solucan deliğine gönderilir.
Hayatının değişmesine neden olacak olan bu olay sırasında Carol'ın güçleri Kamala Khan yani Marvel ve Carol'ın ayrı düştüğü yeğeni Saber astronotu olan Captain Monica Rambeau ile karışır. Kendilerine The Marvels diyen üçlü dünyayı kurtarmak için zorlu bir mücadeleye girişir.
I could totally show you it.
No! She's targeting every planet we call home. I would never choose to bring anybody into this.
You are not the only thing standing between this and the universe. Oh my God, we're a team.
Higher. Further. Faster.
Who's a good kitty, Goose?
Oh my God! I can't. Can you? I got it.
Anka Adası'na meteor düştü. Dronlar canlandı ve adayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Anka dostlarından yardım bekliyor.
Aslan Hürkuş 3, Anka Adası'nda Anka, bilim insanı Fikret'le birlikte Ege bölgesindeki bir adada görevdedir. Onların yanında teknik işleri halleden 14 küçük bir büyük drone vardır. Ancak onlar çalışmalarını ilerletirken adaya bir göktaşı düşer ve yayılan manyetik alan dronların canlanmasına neden olur. Yusufçuk liderliğindeki dronlar Anka'ya karşı cephe alır ve o dahil tüm uçan araçları emirleri altına almak ister. Anka onu ele geçirmeye çalışanlardan kaçarken hasar görür ve imdadına Aslan, Hürkuş, Mehmet, Eren ve Zeynep yetişir.
Müsait bir yerde inebilir miyim? Ha?
Şu işi bitirelim.
Dur dur şunu.
Sen dur. Şu adada neler olduğunu anlamadım gitti.
Bu gece müzik grubu olarak tarih yazacağız.
Dostum öyle deyince bebek çalıyı geriyorsun.
Sanki kusacakmış ve bayılacakmış ve...
Altına ıslatacak gibi misin?
Nereden bildin?
Troller hep beraber. Arkadaşları Branch, Biggie, Tiny Diamond, Cooper, Satin ve Chenille birlikte türlü maceralara atılan Poppy'nin hikayesini konu ediyor. Aralarındaki dostluk ve amansız flörtleşmenin ardından Poppy ve Branch sonunda bir çifttir. İlişkileri gelişip birbirleriyle yakınlaştıkça Poppy, Branch'in gizli bir geçmişi olduğunu keşfeder.
Branch bir zamanlar erkek kardeşleri Floyd, John Dory, Spruce ve Clay ile birlikte favori erkek müzik grubu Brozone'daymış. Ancak yetenekli Floyd bir çift kötü popstar karakteri tarafından kaçırılır. Bu durum üzerine Branch ve Poppy diğer kardeşlerle yeniden bir araya gelerek Floyd'u kurtarmak için zorlu bir maceraya atılır.
Kardeş seni asla terk etmeyen arkadaştır. Dünyanın en güçlü bağıdır. Keşke benim de bir kardeşim olsaydı. Eski kıyafetlerinize bak. Şişme montlar, deniz kabuğu kolyeler, kot smokinler. Ombre de mi yaptırdınız? Ha, şuraya bak, ay çok şekermişsin, bayıldım.
O zaman modaydı.
Acıklı. Bu yıl kardeşimizi bir elmas hapishanede tutuyorlar.
Elması parçalayacak kadar güçlü olan tek bir şey var.
Mükemmel bir aile ahengi. Bebeğin kullanması doğru mu?
Acemi şoför ehliyetimi kaplattım.
Koca adam suratlı kişi kim?
Asıl soru şu. Narkotikten misin? Kim var orada?
Biz kardeşimizi arıyoruz.
Oo, inanmıyorum. Merhaba. Benim adım Viva. Başka trollerle karşılaşmak çok muhteşem değil. Şimdi saçımı mı ördün?
Bir şey değil, sana yakıştı.
Bayıldım.
Senin baban Kral Pepe mi?
Evet.
Poppy, ben senin ablanım.
Neyimsin?
Hey dostum, yıllardır kayıp bir kardeş olmayan bir ben miyim?
Kardeşlerinle ikinci bir şans yakaladın Çalı.
Bıdıkça bezi daraltsak mı?
Bu bezi daraltırsan kazısan da çıkmaz.
Sana riskli geliyor, haklı olabilirsin ama buna değer. Konu aile ise buna değer. Bu olanlara inanamıyorum.
Bizde iş var.
Eski grup günlerine geri döndün. Arr.
Troller hep beraber.
Parlak bizi Doğu Ekspresi yolculuğuna davet etti.
Sizi yeniden görmek ne güzel.
Müthiş, inanılmaz. Harika bir yolculuk yapacağız.
Merhaba İbi.
Ekip tamamlandı. Şimdi.
İbi, Doğu Ekspresi'nin gizemi, ailesi ve arkadaşlarıyla geziye giderken kendisini türlü maceraların içerisinde bulan İbi'nin hikayesini konu ediyor. Ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte Doğu Ekspresi ile Kars'a seyahat eden İbi, kendisini beklenmedik bir maceranın içerisinde bulur. Yolculuk sırasında İbi, Baldiyar masallarının yazıldığı yer olan, masal altından gelen, daha adı bile konmamış olan gizemli bir masal kahramanının yapacağı kötülüklerden haberdar olur. Bu durumu engellemek için harekete geçen İbi, sevdiklerini korumak ve Doğu Ekspresi'nin Kars'a ulaşmasını sağlamak için türlü fedakarlıklar yapmak zorunda kalır.
Merhaba İbi.
Ekip tamamlandı. Şimdi.
Önce İbi'yi masal altına götüreceğim.
Sanki sonsuz gibi görünen bir boşluktayız.
Masal altında yazılan masallar bazen iyi kahramanlar doğurmaz.